Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün öğrencimiz Bilek, Chow Chow cinsi. Bize temel itaat eğitimini sergileyecek. Takip deyip başlayalım.
Takip.
Evet, takip komutuyla sol tarafımızda eğiticisiyle beraber çekiştirmeden rahat bir şekilde yürüyecek. Aferin Bilek. Yavaşça duralım. Otur. Süper. Tekrar takip diyelim.
Takip.
Hızlanalım biraz.
Aferin Bilek. Takip.
Yavaşça duruyoruz. Otur. Yeri gösterelim. Yat.
Yat.
Süper. Atalım kayışını yere. Bekle.
Bekle.
Şu an bekle komutunda eğiticisi yanına geçene kadar kalkmaması gerekiyor. Geçelim yanına. Bir de otur beklesini gösterelim. Takip komutuyla hareket ediyoruz. Bu arada şu anda hava yağışlı. Yağışlı olmasına rağmen Bilek eğitimini rahat bir şekilde sergiliyor. Bekle komutunu da bırakıp ayrılalım yanından. Şimdi de gel komutuyla çağıralım öğrencimizi. Evet. Otur. Süper. Ödülünü verip sevip eğitimini bitirebiliriz. Bilek eğitimini başarıyla tamamladı. Bu arada Bilek'i severken el ısırmaları vardı. Tekrar bir sevebilir misin?
Aferin sana.
Evet. Şimdi artık onlar da gitti. Bilek eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin sana Bilek.
Aferin oğlum.
Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün öğrencimiz Maske. Bize temel itaat eğitimini sergileyecek. Sokaktan sahiplenilmiş bir arkadaşımız. Takip komutuyla yürüyelim.
Takip.
Sol tarafında çekiştirmeden konforlu bir şekilde yürümesi gerekiyor. Bu süre zarfında yeri koklamaması ve eğiticisinin yanından ayrılmaması gerekiyor. Yavaşça duralım. Otur komutunu söyleyelim. Süper. Takip deyip devam ediyoruz. Duralım tekrar. Otur. Yeri gösterelim. Yat.
Yat.
Süper. Atalım kayışını yere.
Bekle.
Bekle komutunu da bırakabiliriz.
Bu arada hava çok yağışlı ve öğrencimiz hala da bekle komutunda bekliyor. Evet, tekrar yanına geçiyoruz. Otur beklesini göreceğiz ve gel komutunu göreceğiz. Evet, takip komutuyla hareket ediyoruz. Otur. Evet, bekle komutunda bırakalım şimdi. Şu an öğrencimiz bekle komutunda ve yerinden kalkmıyor. Şimdi gel komutunu göster. Evet, çağıralım. Otur komutunu söyleyelim. Süper. Ödülünü verip sevelim bol bol. Maske de eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin sana maske.
Aferin sana.
Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Şimdi öğrencimiz Oscar'ın eğitimini izleyeceğiz. Temel itaat eğitimine başlayalım. Takip.
Takip.
Evet, sol tarafında çekiştirmeden sakin bir şekilde yürüyecek. Dönelim bu tarafa doğru. Yavaşça duralım. Otur.
Otur.
Güzel. Tekrar takip diyelim.
Takip.
Süper. Sol tarafında çekiştirmeden yürüyor ve bu süre zarfında da yanından ayrılmaması gerekiyor. Dönelim bu tarafa doğru. Evet. Yavaşça duruyoruz. Otur. Yeri gösterelim. Yat.
Yat.
Evet. Atalım kayışını. Bekle komutunda bırakalım.
Bekle.
Şu an hava yağışlı olmasına rağmen Oscar bekle komutunda bekliyor ve eğiticisinin yanına geçmesini bekliyor. Yanına geçelim. Tekrar takip ve otur beklesine bakacağız. Takip komutuyla başlayalım. Evet. Yürüyelim tekrar. Dönelim bu tarafa doğru. Otur. Atalım kayışını yere, bekle.
Bekle.
Gel komutuyla şimdi çağıralım öğrencimizi.
Oscar gel.
Süper. Gel komutundayken de eğiticisinin önüne gelip oturup ödülünü ve sevgiyi beklemesi gerekiyor. Sevelim ve eğitimini bitirelim. Aferin sana Oscar. Oscar da eğitimini başarıyla tamamladı.
Aferin.